Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bir araştırma ödevini nasıl yapacağımızı inceleyeceğiz. Öncelikle konumuzun belli olduğunu düşünelim. Bunun için bir öncelikle araştırma yapmamız lazım. Neticede bu bir araştırma ödevi. Bu konuda gelebileceğimiz en güzel kaynaklardan birisi Google Akademik. Google Scholar nokta google'dan girebiliyorsunuz ya da Google Akademik diye aradığınızda karşınıza çıkıyor. Buranın özelliği şudur: dünyadaki bütün yapılmış olan akademik makaleler, bildiriler, kitaplar burada yayınlanmakta. Bu sayede biz de, e, istediğimiz kaynakları bulabiliyoruz. İster herhangi bir dil seçeneğiyle, ister Türkçe sayfalarda ara seçeneğiyle aramamızı yapabiliriz. Biz direkt Türkçe olarak gittiğimizi varsayalım. Konumuzun, e, yapay zeka olduğunu düşünelim. Şimdi bunu arıyoruz öncelikle. Yapay zeka diye aradığımızda karşımıza birçok sayfa çıkacak. Türkçe sayfalar diye arattığım için özellikle, e, sadece Türkçe kaynaklar çıkmasını bekliyoruz. Şimdi bu durumda ben ne yapıyorum? Şimdi konumuzu şöyle belirlemekte fayda var. Yapay zeka dedik. Bunun için belli alt kademeleri olacak bunun. Alt başlıklarımız olacak yani. Bunları bir belirlememiz lazım. Bunun için de yapacağımız şeylerden biri yine kaynak taraması bizim için çok kurtarıcı olacaktır. Öncelikle şu kaynağımıza bir bakalım. Sonra ikinci, üçüncü. Bu şekilde bakıyorum. Sağlıkta belki tam beni, e, alakadar etmeyebilir. Ondan dolayı eğitimdeye bakalım yine. E, burada yine bir şey daha var. Buradan bakıyoruz. İlk baktığımız yapay zeka diye direkt olarak bir kaynak bulduk. Dikkat ederseniz bu bütün makalelerde de aynı olacak. Hepsinde öncelikle bir giriş kısmıyla başlıyor. Bazılarında özet olur öncesinde. Genellikle özet olur. Ama kitapsa özet olmayabilir. Direkt konuya giriş olabilir. Şimdi biz önce ne yapmamız lazım? Demek ki bizim de bir giriş başlığı koymamız lazım. Şimdi burada örnek olarak oluşturuyoruz başlıkları şu anda. Bir diyelim buna. Burada neler yapılmış, diğer çalışmalarda, e, nelerden bahsedilmiş, bunları bir irdeliyoruz ki kendi başlıklarımızı bir, e, belirleyebilelim. Öncelikle, değil mi?
Yani bu bir kitabın içerik kısmıymış. Tamam. Bunun da içindekiler kısmını kullanabiliriz bizim işimize yarayacağı şekilde. Neler var? Yapay zeka nedir? Zeka nedir? Zeka testleri, yapay zeka, ze-, yapay zeka ve doğal zekanın karşılaştırılması. Mesela çok farklı olabilecek bir e, başlık. Yapay zekanın kapsamı ve temelleri demiş. Tarihçesi ve uygulama ve problemleri olarak buraya bir şeyler koymuş. Daha sonra neler var? Diğerleri biraz daha derin kalıyor bizim konumuz için. O yüzden sadece şu kısımdakileri düşünebiliriz. Burada kullanılan başlıklara bakıyoruz. Giriş var. Evet. Sonrasında zeka ve yapay zeka var. Doğru. Ondan sonra kısaca kronolojik tarihçesi var. Burada tarihçeyi şu yılda şu yapılmış diye bu şekilde açıklamış. Sonra güçlü yapay zeka ve zayıf yapay zeka ikisini kıyaslamaya başlamış. Bu da farklı bir bakış açısı olarak karşımıza çıkıyor. Yapay zeka teknikleri ya da uygulamaları. Bunların detaylarını anlatmış bize. Tamam. Bir de buraya bakalım neler varmış. Yapay zeka nedir? Beyin. Beynin tanımını yapmış. Zekanın tanımını yapmış. Yapay zekanın tanımını yapmış. Yapay zekanın tarihsel gelişimi var. Burada mesela bir tane şemamız var. İlgili teknikler ve te-, e, terminoloji. Burada ne yapıyor? Terminoloji dediğimiz kullanacağımız bazı kelimeleri bize anlatıyor. Mesela zeki makineler diye bir kavram var. Bu kavramın detayını anlatıyor. Algoritma nedir? Burada bunu anlatıyor. Makine öğrenmesi nedir? Bunları anlatıyor. Terminoloji olarak bunu ele alabiliriz. Daha sonra eğitimi nasıl geliştirir? Eğitimde yapay zekaya girerek eğitimdeki kullanımı hakkında bir şeyler anlatıyor yine bize. Yine giriş var, sonra ne var? Tarihçesi var. Sonra yapay zeka nedir var? Yapay zeka ve güçlü yapay zeka, zayıf ve güçlüsünü gene kıyaslamış. Yapay sinir ağları demiş. Bu şekilde yine ilerlemiş. Şimdi bunların hepsinde en son kısma baktığımızda da ne göreceğiz? Burada genel bir değerlendirme olarak ele almış. Burada sonuç olarak yazmış direkt. Burada da yine aynı şekilde sonuçlar kısmı var. Sonuçlarda gördüğünüz gibi yarım sayfa. Burada da yine yarım sayfa civarında. Burada da yine yarım sayfa olarak düşünebilirsiniz. Yani ben şurada, şuradan bunu anladım ki bizim burada başlıklarımız olacak. En son başlığımızda sonuç kısmı olacak. Hatta şunu bir yazmaktan vazgeçelim. Bu bizim ana başlığımız. Şöyle indirelim.
Şimdi ben kendim bu konuda neler yazacağımı bir belirliyorum kafamda. Bunlar tabii sonradan gelişebilir, farklı şeyler ekleyebilirsiniz ya da çıkarabilirsiniz. Bu kısımlar önemli değil. Giriş kısmını yapacağım. Girişte mi bahsetmek istiyorum yoksa sadece konuya mı girmek istiyorum? Onları düşünmem lazım bazı kavramlarda mesela. Sonrasında zeka, yapay zeka, yapay zeka uygulamaları, ee, yapay zeka konusunda yapay zeka çalışmaları diyelim. Bu şekilde başlıklar açabilirim. Şu an kendimce bir başlık sırası ve başlıklar oluşturmuş oldum. Ee, tabii bu ödevin ön lisans ve lisans düzeyinde olduğunu kabul edelim. Çünkü normalde biz şöyle yaparız. Bir akademik makalede şunu göreceksiniz. Çalışmaları dediğim kısım, related works dediğimiz önceki çalışmalardan bahseden bir başlık olur. Bazen bu girişin içinde olur, bazense ikinci başlık olarak karşımıza çıkabilir. Bunlar da var mı diye bakıyorum örnek olarak da. Bu makalelerde örnek olarak e, gösteremeyeceğiz. Ama yine tarihçesi diyerek bunun içine de koyma şansımız mevcut. Şimdi ben bu şekilde başlıklarımı oluşturdum. Şimdi içerikleri nasıl oluşturmam lazım? Öncelikle giriş kısmına e, bu konuyla alakalı yapılmış olan çalışmalardan bahsederek, yapay zekanın öneminden bahsederek bir giriş yapabiliriz. Mesela şuradakini okuyacak olursak, yapay zeka dendiğinde herkes ister istemez bir merak oluşur. Bunun başlıca sebeplerinden biri insanoğlunun yüzyıllardır cansız varlıkları harekete geçirme isteğidir vesaire vesaire. Burada neyden bahsediyor aslında? Yapay zeka denince akla neler geliyor? Ee, neden yapay zeka kullanmaya insan ihtiyaç duyuyor? Ee, nereden çıkmış? Günümüzde nasıl bir haldedir? Mesela günümüzdeki insansız robotlar gelmektedir diyor mesela uygulamaların en başında diyerek. Ee, sonrasında ne diyor? Alanı çok disiplinli bir alan olup bilgisayar mühendisliği, elektronik kontrol, mekatronik, programlama ve felsefe gibi bilim da- e, dallarının çalışma alanına girmektedir gibisinden bir şeyler söylüyor. Burası konuya bir e, açılış yapmamız için kullandığımız kısım. Yine yarım sayfa, bir sayfa olabilecek bir kısım olarak düşünebilirsiniz. Yine burada şunu da diyebilirsiniz. İşte şu arkadaşların çalışmasında belirttiği gibi böyle böyle durumlar olabilmektedir gibisinden başkalarından da bahsederek ilerleyebiliriz. Mesela eğitimde yapay zeka kullanımı ve gelişimi. Şimdi bu çalışmanın sonucuna bakacak olursak. Sonucu uzunmuş biraz.
Bilgi verilmiştir, düşünülmektedir. Mesela bakın şurada ne diyor bu çalışma? Literatürde bahsedilen yapay zekanın sağladığı faydalar. Şöyle bir büyütelim. Faydalar dikkate alındığında yapay zeka temelli eğitim uygulamasının daha yararlı olabileceği düşünülmektedir diyor. Biz bundan bahsedeceksek, bir çalışma yapmadıysak kendimiz ama bu lafı kullanmak istiyorsak bu kişilere bahsetmemiz lazım. O zaman ben bunu ne diyeceğim mesela? E, İşler ve Kılıç'ın çalışması olarak normalde atıf vermemiz gerekiyor. Tabii bunu biz biraz daha basit olarak düşünebiliriz. Yapılan çalışmalarda yapay zekanın eğitime dahil edilmesinin faydalı olacağı düşünülmektedir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Sonra da yine bu arkadaşlara, bu hocalara atıf vermemiz gerekir. En son kısmına biz paragraf olarak gidebiliriz mesela. Dediğim gibi bu ön lisans ve lisans düzeyinde bir e, çalışma için yapıyoruz bunu. Bu şekilde verirsek şöyle bir avantajımız olur. Çalışmalarda dediğimizde havada kalmaz. Biz bundan dolayı atıf sistemini kullanmamız gerekiyor. Şimdi bu söz benim hoşuma gitti neticede ve kime atıf vereceğimi de biliyorum. Ondan dolayı bunu mesela bir yere koymak istiyorum. Nereye koyabilirim? Mesela eğitim, uygulamalarının içine bu cümleyi kendimce yazacağım tekrar. Bakın ne dedik? Ee, cümlemiz neredeydi? Şuradaydı. Literatürde bahsedilen yapay zekanın sağladığı faydalar dikkate alındığında. Ben şu an bunu şu şekilde alamam arkadaşlar. Kopyala yaptık, yapıştır yaptık, buraya koyduk. Bu yanlış bir kullanımdır. Bu bilgiyi çalmaktır. Benim burada yapmam gereken şu olmalı. Ee, yapılan çalışmalarda yapay zekanın e, eğitime entegre edilmesi ya da şöyle bir şey diyebiliriz. Eğitimde yapay zekanın kullanılması, şunu bir Türkçe'ye çevirelim, altını çizmesin. Kullanılması e, eğitimin kalitesini artıracağı düşünülmektedir. Şimdi parantez açtım, kapadım. Neden oraya bir atıf vermek istiyorum? Şimdi atıf vermenin de en kolay yolunu gösterelim arkadaşlar. Yine Google Scholar'ı açıyoruz. Google Akademi'ye geldim. Bakın şunun kopyaladım, yapıştırdım. Tabii bu çok fazla kişi çıkabilir ama ilk çıktı. Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yazarın da adını buraya eklediğinizde tek bir kaynak çıkacaktır zaten. Bu sayede çok rahat bulacaksınızdır. Bunu bulduk. Şurası da Gördüğünüz gibi alıntı yap diye bir kısım var. Alıntı yapa tıkladım ve A P A stilini seçtim. Herhangi birini seçebilirsiniz. Biz genellikle A P A stilini kullandığımız için A P A'yı seçiyorum. Word'e geri geliyorum. Bunu kaynakça kısmı için yapıştırıyorum. Şöyle yapıştıralım. Tamam. Kaynakça dedik. Yapıştırdıktan sonra buraya da ne olarak vermem lazım? İşler ve kılıç. Virgül iki bin yirmi bir. Şimdi atıfları bu şekilde kullanıyorum ben. E, genel kullanım şekli bu olduğu için. Dediğim gibi bunu bir ön lisans veya lisans düzeyindeki ödevde bu kadar e, detaylı düşünmek gerek var mı yok mu kısmı biraz tartışılabilir. O yüzden çok problem değil. Şimdi bu buraya kullanmak istediğim bir cümleyi de kendim yazdım. Tabii bunların hepsini dolduracağız. Nasıl dolduracağız? Şimdi ben zekanın tanımı için neler yapabilirim diye bakacağım. Burada beyinle alakalı bir şeyler demiş. Ha, bak burada zekaya giriş sağ yapılmış. Zeka şu demektir, bu demektir. Şu tarz alanları vardır gibisinden. Önce bunu bir okuyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Burada bir zekanın tanımı var. Yine bunu da bir okuyoruz. Ondan sonra burada var mı başka bakıyoruz. Tarihçesinin içinde vardır belki. Yokmuş. Tamam, bu kalsın şimdilik. Burada da yokmuş. Yapay zeka teknolojileri diye bir başlığımız varmış. Mesela güzel bir başlık yine. Burada zaten sırf başlıklarımız vardı. Bunu kapatsak da olur artık. Nerede buldum? Ben şu iki makalemde zekanın tanımıyla alakalı kısımlar buldum. Bunları okuyorum. Anladığım kısmını kendim yazıyorum arkadaşlar. Bakın bazı arkadaşlar şunu düşünüyor. Ben buradan ne buldum? Şöyle türlerini buldum. Bunu alayım, kopyalayayım, yapıştırayım. Bu yanlış bir kullanım. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bu bilgiyi çalmak oluyor. İntihaldir. Mesela akademide bu suç olarak da görülür. Bizim yapmamız gereken ne? Evet, burayı okuyacağız. Hoşumuza gidecek, gitmeyecek. Burayı okuyacağız. Hangisi ne kadar hoşumuza gidiyorsa, aklımıza ne kalıyorsa onları yazacağız. Bunun dışında mesela bakın şurada zaten başkalarına atıf vermiş yine aynı şekilde. Yine büyütelim. Burada demiş ki farklı şey, e, disiplinlere göre kategorize edilmiş zeka anlamını, e, zekanın tanımları vardır diyor. Bu çalışmayı gösteriyor. Burada kendince bir tanım yapmış. Daha sonrasında da başka tanımları burada yine eklemiş ve hepsine bakın atıf vermiş. Yine aynı şekilde yapabiliriz ama bu atıflarda da adam şunu yapmamış. Kalkıp da şu Bümen iki bin dört makalesinde şu yazıyı birebir bulamıyorsunuz arkadaşlar. Kendisi bunu yorumlayarak alıyor her halükarda. Aklınızda bu kalsın.
Bu şekilde ilerleyerek biz bu başlıkları dolduracağız kendimizce. Tabii her eklediğimiz kaynak kısmına kaynakçamıza da ekleyeceğiz. Ekstradan ne yapmamız lazım? Şimdi biz burada dört tane makale seçmiş olduk kaynak olarak. Ama mesela şuradaki makalemizde yine ben burada kaynaklara bakarken şunu görüyorum arkadaşlar. Ee, Bümen iki bin dört diye bir kaynaktan bahsetmiş. Ve buradaki tanım diyelim ki çok hoşuma gitti. Hemen aşağı iniyorum kaynakça kısmına. Burada Bümen iki bin dördü buluyorum. Neymiş bu, bir kitapmış zaten. Bu, bu kaynağı eğer bulabiliyorsam gidip bu kaynağa da bakmak istiyorum ben. Bu benim kendi isteğim tabii ki. Hani her kaynağa gidin bakın demiyorum ama ilginizi çeken bir cümle olur. Bir orada kaynakça görürsünüz. Hemen o atıfa gidip de bakmakta fayda var. Bazen mesela sadece tanım için, mesela ben zeka kısmını yazarken bu, bu kaynağı kullanmam benim için faydalı olacaktır. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bunları ararken de yine kaynakçayı direkt kopyalayıp aldığınız, buraya yapıştırdığınız takdirde burada çıkacaktır. Dediğim gibi bu kitap olduğu için bazen bu şekilde çıkabilir. Bunlara takılmayın, bunları boş verin. Başka yerden aramaya çalışın. Hani eğer kitap bulabilirseniz, ki bu muhtemelen kütüphanede olacak bir kitaptır zaten. Yine ilerleyebilirsiniz. Ondan yana sıkıntı yok. Burada mesela bakın, ha, şu bir dergiden kaynak. Bunun olduğunu düşünüyorum. Önder iki bin üç diye. Bunu mesela bulmak istedim. Hop, arıyorum. Direkt çıktı. Buradan giriş yaparak başka bir kaynak daha edinmiş oldum. Uzaktan eğitimde bilgisayar kullanımı ve uzman sistemler diye bir makale. Ya bu bizle ne kadar alakalı şu an için değil ama bu kaynak zaten eğitimde mesela yapay zeka deseydik eğer, kendimiz kısıtlamış olsaydık konuyu daha, e, geniş bulabilirdik. Zaten başlığa bakarsanız bu da eğitimde yapay zeka olduğu için eğitimle alakalı bir kısım anlatması gayet normal. Şimdi biz buraları bir doldurmamız gerekiyor. Bu kısmı ben bir doldurup geleyim hemen.